Öncelikle Padok T V'den herkese e, mutlu bayramlar değerli izleyenlerimiz. Evet, bayramın birinci günü e, yarışlar devam ediyor. Güzel de bir program İstanbul'da. E, ikinci altılı ganyanla ilgili kısa kısa notlarım olacak. Bunları size naçizane iletmek isterim. Değerlendirirseniz e, katkım olmuş olur. Dördüncü koşudan başlayan bir mücadele. İkinci altılı ganyan. Ben açıkçası buraya üç safkanla geçmeyi deniyorum. sekiz numaralı Night Shadow, iki numaralı Oppenheimer ve üç numaralı Tatanga. Şimdi yarışın <clears throat> liderliğini e, Tatanga ya da Sabırhan'ın almasını bekliyoruz ama ben sanki elli dört gün aradan gelecek olan Tatanga'nın iki start çekmiş. Böyle bir sertlik yapıp ön tarafa kendisini atacağını ve yarışın liderliğini alacağını, arkasına Sabırhan'ın ve daha sonra da Night Shadow'un takipte kalacağını düşünüyorum. Tabii e, virajdan sonra da artık sprinter safkanlar ki Night Shadow zaten onları fazla e, önde boş bırakmayacaktır. Night Shadow ve Oppenheimer geriden gelecektir. Yani Night Shadow ve Oppenheimer bence düzlükte önde kaçan safkanları yakalayıp geçme ihtimali yüksek olan safkanlar ama ben bir tane de açıkçası kaçak safkanlardan e, birinde sigorta olarak yazalım dedim. Çünkü Sabırhan'ın e, ön tarafa çok çıkamadığı yarışlarını biliyoruz. E, Asil Utku evet kaçak ama açıkçası bu iki safkan kadar ön tarafta e, kaçabileceğini düşünmüyorum. O yüzden e, sigorta olsun. Tatanga aradan geliyor. Böyle aradan gelen safkanlardan ben biraz çekinirim. Özellikle kısa mesafeli yarışlarda. E, Görkem Özçelik de e, bu tarz kaçak safkanlara sertlik yapıp iyi bilen, bilen bir jokey. Kısaca sekiz iki üç. Beşinci koşu şartlı bir. Bölünen şartlı birin e, mücadelesi. Bir de son ayaktaki bir şartlı biri var. Bana göre bu şartlı bir e, diğer şartlı bire nazaran çok çok zor. E, son şartlı bire gelince orayı daha kısa geçeceğim. Hatta bir alternatif bankoda önerice, önereceğim orada. Fakat burada on safkan koşuyor. Ekürüler dahil. Ben hepsini, hepsini yazmanızı rica edeceğim. Son iki ayaklarda kısalta kısalta geçeceğim. Neden hepsi dediğime e, gelirsek, mesela burada favori çıkacak safkanlara bakıyorum. beş numaralı Lauretta. Kazanmaz tabii ki demiyorum ama mesela Lauretta bir Noble Price temsilcisi. Noble Price'ın e, burada sahaya çıkan toplamda iki, hatta bir saniye kontrol edeyim emin olmak için. Evet, iki tane temsilcisi var. İkisi de ilk yarışında ilk ona girememişler. Biri kumda, biri sentetik pistte koşmuş. Yarın çimde çıkıp kazanabilir mi? Kazanabilir ama hani bir safkanın e, yarın favori çıkacak safkanın iki yavrusunda ilk ona girmemesi e, Biraz beni şüphelendirdi. Belki geç gelişen yavrular veriyordur. Başka bir safkana bakalım. Favori çıkacak isimlerden bahsediyorum. üç numaralı Costa Rica bir Kaneko temsilcisi. Yarış bin metre. Hani bin metre çimde Kaneko temsilcisini çok fazla kazandığını gördük mü? Ben çok hatırlamıyorum. Biraz daha böyle mesafe isteyen bin yüzde bin iki yüz ama çok kaliteli isimler Kaneko yavruları kazanmıştır. Bu öyle bir safkan mı? Çok emin değilim. Bir başka favori çıkacak safkan Hero Proteo. Yani bu üç safkan A G F'de bayağı bir önde çıkacaktır. Yani üçü, üçü bayağı bir A G F toplamını alacaktır. Çok iyi mesela son otuz beşi yirmi üç, sekizi kırk yedi gibi güzel işler var aslında. Ki bu bahsettiğim isimler arasında bence en yakını, en favori gördüğüm bu isim benim. Favoriler arasında en favori tuttuğum isim bu. Ee, mesela sekiz yüz kırk yedi yapmış ama mesela bine çıkınca da bini bir sıfır altıda, bir sıfır yedide yaptığını görüyoruz. Bu da bende biraz e, soru işareti oluşturmadı değil. E, sekiz yüzden bine çıktığı zaman derecesinin biraz kötüye gitmesi. Açıkçası e, kafam biraz karıştırdı. Burada ters bir at gelebilir. Sürpriz şansımızı burada deneyelim diyorum. Altıncı koşu Kazım Karabekir koşusu. E, çok önemli bir koşusu. Grup iki, dört, üç yaş Arapların bir koşusu. Bu koşunun da zorluğu şu açıkçası. E, burada favori çıkacak iki tane net favori çıkacak isim var. Bunlar altı numaralı Gürbüz Say, henüz geçilmemiş bir isim. Ve bir de koşunun de, e, tek kısrağı on sekiz numaralı Jülide Kız. O da üç defa koştu ve hiç geçilmedi. Fakat yarın favori çıkacak isim dedim. E, bir de Kuzgun Bey var. O da o da favori çıkacaktır. Favoriye en yakın safkanlardan birisi olabilir Kuzgun Bey. E, o da iki defa koştu, geçilmedi ama bu üç ismin de bence dezavantajı start numaraları. Mesela not almışım. Şurada olması lazım. dokuz numaralı Kuzgun Bey on sekiz start çekiyor. Yani bin iki yüz metre çim pistteki yarış en dış. Biliyorsunuz hemen biraz sonra oradan viraja girecekler. Virajı dönmek zorunda kalacaklar. Şimdi on sekiz numaralı Jülide Kız on üç start çekmiş. altı numaralı Gürbüz Say on yedi start çekmiş. Böyle bir dezavantajla yarışa başlayacaklar. Bence bu safkanlar arasında en büyük dezavantaj ön tarafa gelmek zorunda olan Kuzgun Bey'de e, ve Gürbüz Say'da. Jülide Kız on üç start biraz daha iyi. Bir de Ahmet Çelik o konularda biraz daha mahir bence. E, biraz daha o yüzden Jülide Kız'ı biraz daha ön plana alabilirim. Gelelim önde kaçak ve kendi, kaçıp kendine avantaj sağlayabilecek safkanlara bu koşuda.
altı numaralı pardon iki numaralı Bir Mucizem dört start çekmiş. on altı numaralı Yeniköy iki start çekmiş ve on dört numaralı Şen Alptuğ üç start çekmiş. Ben bu safkanlar arasında üç start çeken Şen Alptuğ'un aralarında e, en seri safkan olduğunu düşünüyorum. Son yarışında Gürbüztay'a geçildi. Evet, ama hayatının ilk yarışında e, bin metreyi çok rahat kazanmıştı. sekiz yüzünü elli iki geçmişti. Daha sonra Gürbüztay'a geçildi. Koştu da sekiz yüz elli iki geçildi ama o gün o safkan e, net bir şekilde koşamıyordu. Pres yediği için değil, e, kendisinde bir problem var gibiydi. Bunu e, koşarken de görebilir, görebilirsiniz. O yarışından sonra açıkçası bir dilbağı takısı e, kendisinden çıkartılmış. Muhtemelen bu safkanda bu dilbağı takısının e, problem yarattığı düşünmüş olsa gerektir. Bu safkandan dilbağı takısı çıkartılmış. Şimdi üç start çeken Şen Alptuğ bunu bir avantaja çevirip sonlarda direne direne kazanabilir mi? Kazanabilir. Cazip bir e, safkan da getirmiş oluruz. Onun dışında e, on sekiz numara Jülide Kız. Dediğim gibi dış start çekmiş ama on üç start nispeten biraz daha e, iyi. E, ve Ahmet Çelik biraz daha te, e, biraz daha tecrübeli ve zeki bu konularda kendisini e, daha iyi bir yerde konumlandırıp sonlarda gelebilir. E, çok çok güçlü bir safkan. Kısrak daha doğrusu. Ben bu kısrağın yarın kazanaması bile e, bir şampiyon olacağını düşünüyorum. Şimdiden söyleyeyim size. Daha sonra sekiz numaralı Koca Efe e, bu safkanda üç defa koştu, geçilmedi. E, bu safkan on start çekmiş. Çok büyük dezavantaj yaşamayacaktır. Sonlarda etkili olabilir. altı numaralı Gürbüzsay tabii ki yazılmalı. E, ve dört numaralı Büyük Dağ, Büyük Dağ e, Adana'dan gelecek. Sami Kaplan'la koşuya katılacak. Son iki çim yarışı şöyle söyleyeyim. bin yüzü bir on üçte kazandı. Sonra bin yüzü bir on ikide kazandı. Yani yarıştan yarışa saniyesini geliştirebilen bir safkandan bahsediyoruz. Taylarda bu tarz değişiklikler olabiliyor. Orada daha kolay gruplarda koştuğu için çok iyi dereceler çıkmıyor, çıkmayabilir. Ama yarın burada e, çok süratli yarış geçecektir. Önde zaten on sekiz at var. Ön tarafı isteyen üç dört tane safkan saydım size. Eğer bu safkan da o kalite varsa zaten bu safkan bin iki yüzü belki yarın bin, yani yarış bir on yedilerde koşacaktır eğer pistte bir şey, bir şey yoksa, bir e, ağır olmazsa, normal koşullarda koşulursa bir on yedilerde bitecektir. Bu safkanda e, eğer o kalite varsa onu sahaya yansıtabilir. Bu henüz açığa çıkmamıştır ama e, yarış derecesi iyi oldukça bunu açığa çıkartacak bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben. Geçelim yedinci koşuya. Burada size net bir banko önereceğim.
A G F'de muhtemelen ikinci aç çıkar. Çünkü Deniz Efe bir şampiyon. Deniz Efe bir yarış dışında son yarışlarının hemen hemen çoğunu kazanmış. Bir, hatta bakalım kaç yarış kazanmış. Derecesiz olduğu yarıştan önceki iki, üç, dört, beş yarışını üst üste kazanmış. Sonra derecesiz kaldı. Sonra tekrar kazandı. Ahmet Çelik hattan düşmüştü, derecesiz kaldı derken. Ama benim tekim burada net bir şekilde sekiz numaralı Soylu Şah. Soylu Şah aradan döndükten sonra yani bir beş altı aylık arası vardı. Mükemmel döndü, muazzam döndü. Önce bir kısa vade sekiz kazandı. bin üç yüz çimi bir yirmi dört ile Vedat Abiş'ti. Daha sonra son iki yarışında e, çok sert bir kaya e, çarpıldı Akatahan'a. Yani ki Akatahan da en son zaten gitti. E, Grup bir e, Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunu kazanmış bir safkan. O iki safkana e, çarpıldı. Şimdi yarın burada kendi jokini buldu. E, Gökhan Kocakaya ile üçte iki yapmış bir isim Soylu Şah. Yarışın liderine zincir koparan yapacaktır. E, Demirberk'e de pardon Deniz Efe'de e, onu çok kaçırmadan devam edecektir. Yani bu iki safkanın tempoyu belirlediği yarışta ben timingini e, çok iyi ayarlayacağını düşündüğüm Soylu Şah'ın bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve size banko olarak öneriyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde belki burada da dört numaralı Detonatör son yarışını çok gösterişli kazandı diye ağır bir A G F alabilir mi? Alabilir. Ama ben unutmamamız gereken bir safkandan bahsedeceğim burada. iki numaralı Dash of White. Bu Dash of White zaten orijinde çok iyi. Blue Grass Cat, e, kısrak babası Victory Gallop. Dash of White son iki yarışında e, kısa vade yedi ve sekiz koştu. O yarışlar bizleri biraz yanıltabilir ama ondan bir önceki yarışında İstanbul'da e, geçtiği safkanlar Yaplanissa, Light of Liberty, e, Runners gibi safkanları geçmiş bir safkan. O yüzden Dash of White'ı yarın e, ihmal etmeyelim. Yarışın muhtemelen e, yarışı iki üç takip edecek. Bir yerden sonra inatçı karakteriyle e, yarışı almaya çalışacaktır. İki tane de rakip önereceğim. dört numaralı Detonatör tabii ki çok gösterişli kazandı. Ama bakalım o gösterişli kazan, e, kazanışı bir maiden mücadele olduğu için mi biraz o soru işaretlerimize cevap vermiş olacak. Ve tabii ki altı numaralı Danger Zone bu safkanda inatçı bir safkan. Ön tarafa yakın gidecek. O da yarışı almaya çalışacaktır. iki dört altı kısaca benim burada önereceğim isimler olacak. Ve son ayağa geldiğimizde e, buradaki aslında daha ön, ön plana çıkan safkanlar olduğunu sö- söylemiştim. Alternatif bankom küçük oyunlarda daha doğrusu e, ya da Soylu Şah'ı tercih etmeyip buradaki bankomu tercih etmek isteyenler için beş numaralı Linux diyeceğim.
Belki idman pistindeki görüntüsü e, size şu izlenimi veriyor olabilir. Ben de düşünmediğim değil. Hani böyle hafif teşvik yapılıyor ama bu mendip yavrularında bir kısmında, hepsinde değil. Böyle idmanlarda teşvik e, yapıyorlar. Yani mendip yavruları idmanda böyle çok gitmediği bazı mendip yavruları gitmiyor ama yarışta öyle koşmuyorlar. Peki neden Linux? Orijin bakımından ve start bakımından, yani bin metre çim pist dört start çekmiş. E, muhtemel favori çıkacak olan Arcadiopolis on ve hemen rakibi Last Symphony dokuz start çekmiş. Şimdi Linux dört start ve orijin, sadece tabii ki dört start değil, orijin bakımından da baba Hürat zaten, anneden ise Hürat gibi, pardon baba Mendip, anneden ise Hürat gibi çok kaliteli bir isimle e, kardeş ki Hürat zaten hayatının ilk yarışını bin yüz metre çim pistte e, kazanarak başlamıştı. E, Gazi koşusu üçüncülüğü olan bir safkan, dişi bir safkan olmasına rağmen Linux yarın startla birlikte hemen ön tarafa konumlanıp yarışın liderliğini alması bile ikinciliğe konumlanır. Çünkü yarışın liderliğini sekiz numaralı Name of Speed alabilir. Onu da söyleyeyim. İki start çeken. beş numaralı Linux açıkçası orijini bakımından ki katı ekürüsünün bir safkanı, katı ekürüsünün safkanların aslında ne kadar kaliteli safkanlar olduğunu biliyoruz ve son galobunda Müslüm Çelik yapmış. Bu da bence aslında bir bize e, veri olabilir. Ben birkaç adım önde tutuyorum. Alternatif bankom kısaca. Geniş kuponlarda e, idman pistindeki görüntüsü de hoşuma giden Fedai Kahraman ekürüsünün iki numaralı Hunter Light. Bu safkan da e, anneden e, bir saniye Anadolu Prensi ile, pardon değil, tekrar öz, özür diliyorum, düzeltiyorum. Arcadiopolis'te Hunter Light yavrusu, evet, Anadolu Kasırgası, çok özür dilerim, biraz boşluk oldu orada. Anadolu Kasırgası e, gibi bir tayı vermiş. O safkana baktığımızda da çimde iki defa koşmuş. İkinci yarışını şartlı beşte kazanmış. Daha sonra ağırlıkla kum koşmuş. Ama yani bu safkan iki çim yarışından birini ki şartlı beş olmak üzere kazanıyor. İdman pistindeki görüntüsü gerçekten güzel. O sebeple bence yazılmalı. Daha sonra dört numaralı Last Symphony, e, Kurtel ekürüsünün safkanı. Every Island e, temsilcisi, orijinde kuvvetli. Ve son olarak ben sekiz numaralı Name of Speed diyeceğim. İki start çekmiş. E, Saadettin Boyraz'ı üzerinde görüyoruz. Bir e, aslında bir yandan da tempo üstadı.
Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir mi? Bence yapabilir. O yüzden böyle, e, bu kadar kısa mesafeli bir yarışta bu safkanı yazmamak da olmazdı. Hazırlıkları da benim hoşuma gitti. Bakalım. Bence e, güzel bir kurgu oldu ama lütfen kendi tuttuklarınızı benim size öner, önerdiğim ama sizin beğenmediğiniz safkanlar olursa onları da eleyin. Son tahlilde kararı siz verin. Ama ben Soylu Şah konusunda e, biraz yükseldim. Getireceğiz galiba bugün Soylu Şah. Kendinize çok iyi bakın. Hoş, hoşça kalın.